İstifade için tarikatın bazı kaidelerinde insanın bilmesi lazım. Biz yeni gittiğimiz zaman tabii bilmiyorduk, acemiydik. O zaman Gavs Hazretleri hayattaydı, Seyyid Abdülhakim Hazretleri. Biz onun yanında tövbe ettikten sonra tabii kendimize değişiklik gördük, istifade ettik, onun farkına vardık. O zaman da bizim çok tecrübeli, çok akıllı diyebildiğimiz bir sofi bize kılavuzluk ediyordu. Biz mübareklerin yanına bir iki sefer gittikten sonra o bizim akıllı dediğimiz kılavuzumuz bize dedi ki, şimdi dedi Gavs Hazretleri'nin halifeleri de var. Gel gidelim onları da ziyaret edelim. Biz de peki dedik, gittik. Her birisi ayrı bir köyde. Köylerin yolları da çok bozuk tabii o zaman. Şimdiki gibi yol yok. Taksiyle gidiyoruz oralara da. Taksi zorlukla çıktık. Çok zahmet çektik. Bir günde gidip gelmek mümkün olmadı ikisine. Ayrı ayrı zamanlarda gittik. Epey zahmet çektik. Gittik. Gittikten sonra tekrar ziyaretler, onlar bitirdikten sonra Gavs Hazretleri'nin yanına gidince ben bu sefer bozuldum kendiliğimden. Sanki yani biz Gavs Hazretlerinden başka bir yerden bir menfaat bekliyormuşuz gibi gezmiş gibi geldi bize. Ben dedim niye acaba gittik biz bu ziyaretlerin, ne menfaatimiz vardı, ne işimiz vardı oradan? Sanki mübarek bize manen der gibi bizim doktorluğumuz manevi tedavimizse yetmiyor muydu da başka yerlere gezmeye gittiniz? Ne ihtiyacınız vardı? Oralardan ne olacaktı? Ne menfaatiniz olacaktı? Der gibi hala 30 sene geçti, biz unutamadık o hadiseyi. Bizim bu hatamız kendimiz bu adabı bilmediğimizden, başımızdaki kılavuzumuzu da iyi zannettiğimizden oldu. O iyi zannettiğimiz kılavuzumuz sonra başına çok büyük bir bela geldi. Tarikattan merdut oldu. Hakikaten yanlış hatasının cezasını kendisi de başka yönden çekti zaten. Başka bozuk işleri çıktı. Yani onun gerçekten yanlış kılavuz olduğunu sonradan anladık ama iş işten geçti. Biliyorsunuz ki tarikatta ihlas diye bir kaide var. İhlas, muhabbet, teslimiyetten. İhlas. İşte biz bu ihlası bilmediğimiz için bu hataları, o zahmetleri çektik. İhlas kendi mürşidinden başka bir yerden menfaat gelmeyeceğini bilmek.
Bir kimse bir mürşide bağlandıktan sonra onun menfaati yalnız o mürşidinden gelir. Başka etrafında da, komşuları da, kardeşi de, ağabeyisi de mürşit olsa onlardan menfaat gelmez. İlla kendi mürşidinden menfaat gelir. Bunu insan iyice anlaması lazımdı. Biz bilmediğimiz için başımıza o sıkıntılar geldi.